Merhaba arkadaşlar, ben Baray bu da Bayın kanalı. Bugün sizlerle Asphalt 8 Airborne serimize başlıyoruz. İşte benim böyle az bir arabam var. İki tane iyi arabam var. Birinci iyi arabam. İlerler misin? Şu. Bu. İkinci iyi arabam da şu arkadaşlar böyle. 8 arabam var toplamda. Şimdi bir saniye. Bir tur çok oyunculu oynayacağız. Bir turda şey oynayacağız. Tek oyunculu oynayacağız. Şimdi burada diğer yarışçıları bekliyoruz. Bir de yarış moduna oy veriyoruz. Burada yarış moduna oy veriyoruz. Burada nerede yapacağımıza oy veriyoruz yarışı. Sinek geldi. Barcelona dedim ben. Tam yarışın başlamasına 2 saniye, 1 saniyede de oy verdim. Çok korktum oy vermeden başlayacak diye. Ve tabii ki birileri çıktı. Yarış başlar başlamaz. Onları bekliyoruz şu an arkadaşlar. O çok oyunculu olduğu için. Evet. Bir de isteyen istediği sınıftan araba alabiliyor. Çok oyunculu da. Bir bakıyorsunuz bir adamda D sınıfı var, bir adamda S sınıfı var. Şimdi ne yapacak? Tamam bak S sınıfı. Milyonlarca S sınıfı. Ne yapacaksın şimdi ben? Ne yapacağım şimdi ben? Bir tane S sınıfı bana arkadan nitro verdi bu arada. Gizliden böyle. İttirdi beni. İyi hızlandırdı. İşte arada bir sınıf bile olmasa bile A sınıfından S sınıfına geçerken çok büyük bir fark var arkadaşlar. Şu anda çok oyunculuğundayım. Bir turda tek oyunculuğu oynayacağım. Nitro için iki tuş var bu arada. Space ve mouse'un ne yaptık biz az önce? Space ve mouse'un sol tuşuyla yapabiliyorsunuz nitroyu. Ah, uçalım biz. Şimdi ben çok oyunculuğu da hiç iyi değilim arkadaşlar. Çünkü adamların arabaları hep S sınıf oluyor. Bir de iyi kullanıyorlar yani. Ben şimdi oyuna başlayalı çok olmadı. 5-6 hafta falan oldu, çarpacağız duvara. Bir de oyunda duvardaki tüm yukarıyı ayakta tutan direkleri kırıyorsunuz. Yukarısı yıkılmıyor yani. Evet. Bir tur atmışlar yarışı arkadaşlar. 5. oldum. Tabii ki.
Sonuncu olmadım en azından. 8 madalya 264 paracık kazanmış. Para. Bu galibiyet serileri diye bir mod var. Böyle 3 kez birinci, ikinci ya da üçüncü olduğunuzda 750 kredi veriyor. Sonra 5 kez oluyorsunuz 1500 kredi veriyor. Böyle böyle para kazanabiliyorsunuz aynı zamanda. Hem yarıştan kazandığınız paralar geliyor hem de size o ödül para kazanıyor. 3 tane yarışı kazandım diye. Şimdi Monaco'yu oynayacağız. Şimdi bu arabayla mı yarışsam bununla mı? Hakimiyet bu daha iyi gibi gözüküyor. Sadece bunun hakimiyeti daha güçlü. Ha, ben bunu alacağım. Evet, yarış başladı arkadaşlar. Monaco'da yarışacağız. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Monaco diyorum ama. Neyse, Monaco ile başlayalım. Evet. Şu an işimiz bitmiş durumda. Adamlar araba, çünkü adamların araba süper. Bir de tek oyunculuğu da daha rahat saf dışı bırakıyorsunuz böyle. Adam size çarpsa bile adam saf dışı oluyor. Oo, ikili combo, hem de ikisi de jip. Arkadaşlar ben şimdi oyunu sizlerle baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar tam birinci oluyordum. Son anda herkes geçti beni. Evet arkadaşlar. Yeni bir serinin ilk videosunun daha sonuna geldik. Bu yarıştan da 24 madalya 850 lira kazanmıştı artık. Lira mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama işte bu yarıştan da kazancımız bu kadar olmuş. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.